Abla ne iyi olduk da alışverişe gittik, neyse. Hadi park edelim. Ah, park ettik.
Ben garajı kapatayım.
Hı, tamam kapattık. Ee, ya ben çok yoruldum ya. Ben de. Hadi içeri gidelim. Alo kanka, ne yapıyorsun? E işte biz de evden eve geldik, işte alışverişler falan yaptık. E sen de durumlar nasıl? E işte öyle yani. Şimdi üstümüzü değiştireceğiz. Bay bay. Hadi üstümüzü değiştirelim ya Rabbim diyeceğim de. Değiştirelim ya. Çok yoruldum ben. Hemen yatmak istiyorum. Of. Hemen üstümü değiştireyim. Heh, tamam, kulaklığımı çıkartayım bir. Heh, tamamdır. Em, <laughs> hadi. Tamam, ben de giyineyim. Heh, tamam giyindim. Pijamalarımla. Tamam, ışıkları kapatayım. Hemen hızlıca. Koş koş koş, hemen her yeri kapatmam lazım. Hemen hemen. Bunları kapatayım. Hoppala. Tamam, burası da kapandı. Hemen odama geçeyim. Heh, tamam uyuyalım. Üf, abla ya benim hiç uykum yok ya. Benim de acaba film, acaba film gecesi mi yapsak abla? Ya bilmiyorum, yapalım mı? Yapalım yapalım.
Tamam o zaman. Ya da telefonda gezinelim biraz.
Bilmiyorum. Ben
Ben biraz telefona bakayım.
Tamam sen bak. Ben de kankamı arayayım. Alo kanka, ne yapıyorsun? Sen hala uyumadın mı? Evet uyumadım kanka. Tamam. Aa, temizlikte mesaj atmıştın. Buraya gelmeyecekmiş bugün. Acaba neden? Ya
onun bir işi daha vardı sanki.
E, aa doğru vardı.
Neyse.
Bak mesaja. Gördüm. De, demiş ki işlerim var. Bu benim paramı da çaldı biliyor musun?
E, yok canım, o çalmaz. İki yıldır bizimle.
Hayır. Bir gün ona eve ona emanet ettim ve param çalındı. Bir de gizlice telefon konuşuyor.
Boş ver.
Nesini boş vereyim, paramızı çaldı.
Çok zenginiz. Onu biliyorsun.
Of ya, birazcık birazcık film gecesi yapalım.
Tamam. Ben patlamış mısırları hazırlayayım. Sen de böyle güzel bir şeyler aç.
Dabbe mi açsam acaba?
Dabbe aç aynen. Ben,
ben bir bakayım kankam hala uyuyor mudur? Uyuyor musun kanka? Hayır uyumamış ya.
O ailesiyle beraber mi yaşıyor?
Evet, ailesiyle beraber yaşıyor maalesef. Of, o da keşke bizimle kalsaydı. Annesi buna, bu konuda izin vermiyor. Hatta bu konu yüzünden kavga bile ediyorlar.
Of neyse bir şey olmaz. Hadi ben patlamış mısırı patlattım. Hadi bakalım. Sana vereyim de.
Evet, tamam ver. Ver biraz. Hmm. Hmm. Çok güzelmiş patlamış mısır.
Ne açsak?
Dabbe açalım dedim ya.
Korkunç şeyler olsun.
O zaman dabbe.
Of, o çok korkunç değil mi? Rüyamıza girer.
Of ya bir şey olmaz, hadi hadi.
İzlerler.
Ay aşırı korkunç abla. Of.
Ben sana dedim açmayalım diye. Of, ben ne yapayım? Ay, kapat kapat. Kapat şunu. Tamam.
Tamam abla kapatayım. Ya of ya çok korkunçtu. Hadi hadi odamıza gidip beraber uyuyalım. Çok korkuyorum.
Ya hemen de korkma. Neyse.
Of ben pencerelerin örtüsünü de kapatamıyorum ya.
Neyse bir şey olmaz. Hop.
Ya kapıda da hiç kimse yok ya. Tamam pencereyi kap söndüreyim mi? Yok.
Yok söndürme. Zaten ev çok soğuktu.
Tamam. Ben bir ışık koyayım ya.
Işık koyar.
Abla zil sesi geldi, açsana. Yok sen aç. Ya ben niye açıyormuşum? Aman neyse bakayım bir. Acaba kim? Öf, hiç kimse. Sadece önümde bir çocuk var.
Öf, neyse ya boş ver hadi sen gel. Tamam.
Gelir. Geliyorum geliyorum. Hop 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 hop. Tamam geldim. Tamam okula hazırlandık. Of ya. Gece de nasıl uyumuşuz bilmiyorum ki. En son konuşuyorduk, tam uyuduk ya. Aman neyse ben arabayı süreceğim. Çarpma. Tamam çarpma, merak etme. Hadi hadi. Tamam. Derse girelim ya. Ah, merhaba öğretmenim. Geç kaldığımız için özür dileriz. Girebilir miyiz?
Ben sizi kaç kere uyardım? İki kere okula gelmemezlik yaptınız. Yani geç geldiniz.
Ama öğretmenim. Ne?
Neyse oturun.
Ders işlerler.
Ya kardeşim ben tuvalete gideceğim de.
Öğretmenden izin al.
Siz neden ayaktasınız?
Ama öğretmenim benim ablam tuvalete gitmek için izin istedi.
Tuvalete gidebilir miyim öğretmenim?
Bilirsin. Çabuk gel.
Ders işlerler.
Teneffüs çaldı, çıkabilirsiniz.
Oley! Abla neredesin? Ya
Aa, hadi ama okuldan kaçalım.
çalım. Ya neden? Annem bize çok kızar.
Ama annem tatilde hiç de kızmaz.
Hayır, ben böyle düşünmüyorum. Asla ama asla da böyle düşünmemeliyiz.
Ya ya gece geleceğiz. Gece geleceğiz, burada kalacağız.
Ay bir de başka isteğin.
Ya hayır ama
Hayır abla, ben burada kalacağım.
ya öf ama neyse.
Konuşurlar.
Of ya, kankamı arayayım da bakayım ne yapıyormuş. Alo, ne yapıyorsun? E iyiyim işte, sen ne yapıyorsun? Ya abla bir dakika çekilir misin?
Bak okullar kapanıyormuş.
Ya, çekil ne olursun. Abla bana yalan söylediğini biliyorum. Kankamla konuşacağım. Alo kanka, iyi misin? Neden ağlıyorsun? Ne? Ailenle kavga mı ettin? Tabii ki de bizim evde kalabilirsin. Tamam tamam hemen gel. Biz ablamla zaten çıkacaktık. Abla bir sürü olaylar oldu. Kankam, kankam ailesiyle kavga ettiği için evde kalacakmış.
Tamam kalsın. Ne de olsa böyle durumları biz de yaşadık. Aman.
Neyse ya ne yapacağım ya? Tamam.
Tamam sen arabayla bin. Bin eve, ben de bir ihtiyaç falan alayım.
Konuşurlar.
Tamam. Tamam sen bin arabaya. Tamam ben biniyorum. Hadi bye. Oh be, son anda eve geldim. Acaba ablam ne yapıyordur? Aman neyse. Aa kankam gelmiş. Ağlama ya. Ağlama kanka.
<laughs> Nasıl ağlamayayım? Nasıl ağlamayayım?
Ya kanka ağlama. Hem burada bir gün kalacaksın. Ailensiz. Mutlu bir gün işte. Hem bunu bir telafi olarak bildir. Aman neyse. E nasıl kavga oldu?
Kısacası ben de bana dediler ki kankanla çok görüşüyorsun. İşte böyle. Onun, onun, ona çok özeniyorsun. Onunla beraber gidemezsin. Ee, başka bir yere gece dışarı çıkamazsın gibi falan sözler söylediler.
Demek öyle.
Evet öyle.
Bak burası bizim üç tane yedek odamız var. Burası senin olsun.
Vay canına, ilk defa böyle bir odam olmuştu. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Gel istersen yemek yapayım.
Tamam olur.
Ben hemen hızlıca yemeği pişireyim.
Yemeği pişirir.
Al kanka. Hazırladım, buraya koydum, yersin.
Tamam.
Gel.
Yemeği yerler.
Doydun mu?
Evet, hem de çok doydum, teşekkür ederim.
Sağ ol. Ben de tabağı yıkıyorum.
Tabağı yıkar.
Ne yapalım sence?
Bilmem.
Geldim, hiç kimse yoktu.
Ha, tamam. Neyse.
Sen giyinecek misin? Evet.
Giyineceğim ya, ne olursun banyoya gelme.
Tamam. Üf, ne yapabilirim ki? Neyse, yerleri dolaşayım.